Kastamonu'da ahşap oymacılığı sanatına kadın eli değdi. Yaklaşık on beş kadın bir araya geldi ve ahşap oymacılığını öğrenip birbirinden güzel eserler ortaya çıkarmaya başladı.
Kastamonu'ya özgü bir sanat dalı olan yöresel ahşap oymacılığının ünü Türkiye'yi aşıp Avrupa, hatta bütün dünyaya ulaştı.
Ahşap oymaya başladım ben ilkten. Değişik geldi, zor gibi geldi ama sonradan çok sevdim ben bu işi. Çok zevkli, güzel bir uğraş. Güzel şeyler yapıyoruz. Gayet memnunum.
Yöresel ahşap oymacılığı Selçuklu ve Osmanlı ahşap oyma motiflerini yeniden canlandırdı.
Veya bayların, bayanların hepsinin de bu işe gönülden meyil verdiler.
Ahşap oymacılık kursuna erkeklerden çok kadınlar başvurdu. Bu da elinin hamuruyla erkek işine karışma atasözünü etkisiz bıraktı. Kereste kesmek, zımpara yapmak, ağaç oymak gibi zor işlerde boy gösteren kadınlar, ahşap oymacılığının ilk aşamasından itibaren üretimde rol oynamaya başladı.
Şimdi burada e, kesim, doğrama, e, bütün her türlü el aletlerinin, mobilyelerin, güzel sanatların hepsini de değişik değişik, değişik değişik hanımlara gösteriyoruz.
Genelde erkek mesleği olarak bilinen ahşap oymacılığında kendilerini kanıtlayan kadın ustalar, ortaya çıkardıkları eserlerle bu işi erkeklerden daha iyi yaptıklarını gösterdi. Böylece ev kadınları bir meslek öğreniyor ve evine bir ek gelir elde ediyor.
Hem zevkli yapması hem de yani ki e, tabii ki e, yan gelirim oluyor. Hepsi de var işin içinde.